Bugünkü durumu, bugünkü tabloyu adil, güzel, eşitlikçi gören anlayış çarpık bir anlayıştır. Net söylüyorum. Bugün akşam saat 17 ile 19 arasında, sabah 7.30 ile 9 arasında metrobüsteki bu yolculuğu kadına, kıza, yaşlıya, gence reva görmek zulümdür. Bu anlayış çarpık bir anlayıştır. Bunun geçici olarak çözümü için en azından kızlarımızın, kadınlarımızın ve yaşlılarımızın ve de engellilerimizin kalıcı çözümü temin edene kadar, herkes için kalıcı çözümü temin edene kadar sefer sayılarına ek olarak bir alternatif ulaşım imkanı sağlayalım diyoruz. Bu bilakis kadınlarımızın, engellilerimizin, toplumun her kesimin çok arzu edeceği bir şeydir. Benim yüreğim kaldırmıyor bir yaşlı insanımızın, bir engelli insanımızın ya da bir kadınımızın o saatlerde bu lebalep balık istifi yolculuk yapmasına.